Selamünaleyküm arkadaşlar. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini nakletmiştir: Bir cenazenin namazını yüz Müslüman kılarak hepsi ona şefaat dilerse kendilerine o kimse hakkında şefaat izni verilir. İbn Abbas radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir: Bir Müslüman öldüğü zaman cenazesini Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayan kırk kişi tutup kaparsa Allah kendilerine o kimse hakkında şefaate izin verir. Namaz kılınıncaya kadar cenazede hazır olan kimseye bir kırat, gömülünceye kadar hazır bulunana da iki kırat sevap vardır. İki kırat nedir diye sorulunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iki büyük dağ gibi diye cevap verir. Yani iki büyük dağ kadar sevap verilir. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi'nin vefat haberini öldüğü gün vermiş, ashabını namazgaha çıkartarak saf bağlatmış ve dört defa tekbir almıştır. Konumuza devam etmeden önce bu gibi faydalı videoların daha fazla kardeşimize ulaşması ve bizlere destek olmak adına lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Cenaze namazı kılınmayan dört kişi. Bazı büyük günahları işleyen kimselerin cenazeleri yıkanmadığı gibi cenaze namazları da kılınmaz. Bunların cenazelerinin yıkanmayıp namazlarının kılınmaması imandan çıktıkları, İslam'dan mahrum kaldıkları için değildir. Belki böyle büyük bir mahrumiyete müstahak olacak büyük bir günah işlediklerinin nazara verilmesi böyle günahlara girilmemesinin ikaz ve tembihi içindir. Aynı zamanda da işlediği o büyük günah ve hatanın dünyevi bir cezası olsun diyedir. Cenaze namazları kılınmayan bu büyük günah sahipleri şunlardır. Katü'üt tarikler, yani yol kesip adam soyan eşkıyalar, mesken ve iş yeri basıp soygun yapan anarşistler. Bunlar İslam'ın hiçbir zaman müsaade ve müsamaha etmediği gasp suçu işlemiş, ammenin huzur ve yaşama hakkını gasp etmiş kimselerdir. Şayet bu eşkıyalık ve anarşistlikten vazgeçip tövbe istiğfar etmezlerse namazları kılınmadan defnedilirler. Ana babasını öldüren nankör evlatlar, ana babasının kendisi için katlandığı fedakarlık ve yaptığı hizmetlere karşılık onları kasten ve zulmen öldürmekle mukabele eden nankör evlat da cenaze namazı kılınmadan defnedilir. Ayrıca da öldürmüş olduğu ana veya babasının mirasından da mahrum bırakılır. Boğmak suretiyle birden fazla adam öldürenler, bunların da cenaze namazı kılınmaz. Zira haksız yere boğmak suretiyle adam öldürmek hunharlık ve vahşetin en dehşetlisidir. Meşru İslam devletine haksız yere baş kaldırıp isyan edenler, bunlar devlet otoritesini yıkarak asayişi bozmak ve idareyi İslam'dan uzaklaştırmak için isyana başlayan asilerdir. Hatta böyle asilerle yol kesip baskın yapan eşkıya ve anarşistler eğer çarpışma esnasında öldürülürlerse cenazeleri yıkanmaz da. Bu iki kısmın cenazesi yıkanmadan açılan mezara itilir. İbret olsun diye cenaze namazı kılınmadığı gibi yıkanması da terk edilir. Ancak bu saydıklarımız hepsi de tövbe istiğfar edip yaptıklarından pişman olurlarsa tövbeleri samimi sayılarak öldüklerinde namazları kılınır, gerisi Allah'a havale edilir. Bu kanalda duyacağınız her şey hayırdır. Hayırdır kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olunuz.